Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte telefon tutacağı hazırlayacağız. Şu şekilde. Gerçekten çok kullanışlı bir e, origami. O zaman hazırsanız videomuza geçelim. İlk önce bir A dört kağıdına ihtiyacınız var. O zaman hadi başlayalım. İlk önce sadece kenarlarını katlıyoruz. Ortasını katlayıp. Yani şu şekilde. Ortasını bastırmıyoruz. Sadece kenarlarına bastırıyoruz. İki kenarına. Ve sonra açıp ortadakini katlıyoruz. Aynı şekilde karşısında. Kalın bir kağıtla yaparsanız daha uzun ömürlü olacaktır arkadaşlar. Ama A dört kağıdıyla da oluyor. Beyaz A dört kağıdıyla. Sonra bundan sonra bir kere daha üzerine katlıyoruz. Karşısında katlıyoruz. Ve sonrasında arkadaşlar böyle bir şekilde ortaya çıkıyor. Ve bunu tam ortadan ikiye katlıyoruz. Katlıyoruz ve ve sonrasında e, aşağı bakan kısım, yani böyle e, kapalı olan kısma parm-, iki parmağımızı koyuyoruz. Tam buradan katlıyoruz. Bu bizim tabanımız olacak tutacağımızın. Sonrasında bir kere daha burayı bura, buraya doğru katlıyoruz, şu çizgiye doğru. Sonra buradan sonra açıyoruz. Böyle bir şekilde ortaya çıkıyor. Ve şimdi alt kısmı şu çizgiye kadar, ilk çizgiye kadar katlıyoruz. Evet. Sonra aynı şekilde burayı da burayı da ilk çizgiye kadar katlıyoruz. Ve bitti sayılır. Sadece e, şu üstteki e, parçayı alttaki parçaya altına sokmamız lazım. Burası biraz zorluyor. Çok kolay girmiyor burası.
Evet. Aynen bu şekilde. İşte böyle oluyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Evet, hemen bir test de yapalım. Gerçekten dik de duruyor, yanda duruyor. Çok kullanışlı bir origami. O zaman yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.